Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde görselleştirme menüsünden altın, metal, bronz, bakır, nikel gibi komutları göstereceğim. Bu komutlar katı malzememizin hangi tarz malzeme seçeceğimizi belirlemek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Blok komutuna geliyorum. Bloğumu oluşturdum. OK'liyorum. Gördüğünüz gibi görselleştirme menüsüne geliyorum. Buradan ilk butonuma geliyorum ve metali seçtiğim anda gördüğünüz gibi metali seçiyorum. Buradan yine renk ayarlarını oluşturabiliyorum. Yine renk kırmızı, yeşil, blue veya doğal renkleri seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Yine ortamını, tonlama, yansıtıcıyı istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. OK dediğim anda ise metal bir malzemem oluşuyor. Bu sefer bronzu seçiyorum. Yüzeyimi seçtiğimi okeyliyorum. Gördüğünüz gibi bronz bir malzemem oluştu. Altını seçiyorum. Altın bir malzemem oluşuyor. Burada ikinci tarafta ise fırçalanmış olarak alüminyumu seçtiğim zaman ise gördüğünüz gibi yüzeyimde fırçalanmış izlerini görmüş oluyoruz. Yine bakırı seçip bakır bir malzeme oluşturabiliyorum. Burada döküm olarak ise metali seçiyorum. Döküm bir malzeme oluşturabiliyorum gördüğünüz gibi. Bronz seçip bronz bir malzeme oluşturuyorum dökme parça olarak. Yine nikelimi seçip nikel oluşturuyorum gördüğünüz gibi. Gümüşlüyorum. Gördüğünüz gibi gümüş dökme bir parça olarak oluşuyor. Burada mat olarak ise metalimi seçiyorum ve burada yine özelliklerimi ayarlayabiliyorum. OK'ledim. Mat bir şekilde metal oluşturdum. Bronzumu seçiyorum ve gördüğünüz gibi mat bir şekilde bronzumu oluşturdum. Son olarak ise matın tersine tam hani açık bir renk olarak ise malzeme oluşturuyorum. Alüminyumu seçtim. OK'liyorum. Gördüğünüz gibi alüminyum bir malzeme oluşturuyor. Düz bir malzeme oluşturmuş oluyor. Gümüşü seçtim. Gümüşüm oluyor. Gördüğünüz gibi malzemem gümüş oluyor. Yine titanyumu seçerek ise titanyum bir malzeme elde etmiş oluyorum. OK'lediğimde bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.